Yusufca Muhtarı Bulut, Ahmet Başkanımız sayesinde torunlarımız dahi su sorunu yaşamayacak. MUSKİ Genel Müdürlüğü tarafından Milas'ın Yusufca Mahallesi'nde yapılan dört bin beş yüz metre hat yenileme çalışması ve yeni içme suyu deposu ile bölgeye uzun yıllar sorunsuz olarak su verilmesi sağlandı. Uzun yıllardır bu su sorunlarının çözülemediğini ancak Ahmet Aras'la birlikte projenin hemen başladığını söyleyen mahalle muhtarı Mesut Bulut, bu çalışma ile gelecek için önemli bir adım atıldığını, torunlarının dahi su sorunu yaşamayacağını vurguladı. Muğla Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi MUSKİ Genel Müdürlüğü içme suyu sorunlarının yaşandığı bölgelerde çalışmalarına ara vermeden devam ediyor. Son olarak Milas'ın Yusufca Mahallesi'nde çalışma gerçekleştiren ekipler burada hat yenileme ve yeni içme suyu deposu yapımını tamamladı. Toplam dört bin beş yüz metre hat yenilendi. Mahalleye içme suyu sağlayan boru çaplarının küçük olması ve bu nedenle de özellikle yaz aylarında yaşanan yoğun kullanımdan kaynaklı olarak suyun yetersiz gelmesi nedeniyle bölgede su sorunu yaşanıyor.
Muğla Milas Yusufca Mahalle Muhtarı Mesut Bulut ben. Mahallemizde e, havzamız çok geniş olduğu için, eskiden muhtarlık zamanına verilmiş aboneler olduğu için suyumuz yetersizdi. Depomuz, hacimimiz ve suyumuz yetersizdi. Ben Sayın Genel Müdürüme bu dilekçelerle başvurduğumda kendisini de anlattım. İmalatımız var, eski küçük borularımız ve üç yerde kot yüksekliğimiz var. E, su pınarımızdaki suyu köye alamıyoruz. Şimdi o üç kotumuzu düşürerek köyümüz değil biz, çocuklarımız, torunlarımız dahi susuzluk çekmeyecekler. O kadar radikal bir çözüm yaptık. Kendilerine hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. E, depomuzda iki tane ek depomuz geldi. E, imalatı yaptığımızda köyde su sorunumuz radikal ve kökten olarak bitmiş olacak. Kabotaj ekibimiz su gözümüz derenin içinde olduğu için kışın derenin e, sel geldiğinde su gözünü basıyordu. Orası ıslah olacak. bin yüz metresini değiştirdik. İmalatımız devam ediyor. Arkadaşlarımız buradalar. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. beş seneden beri bu işte, beş sene önceden beri müracaat ettim. Bu susuzluğumuzu belirttim. Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Aras ve yeni genel müdürüm sağ olsun Yılmaz Bey geldiğinde e, tekrar yanına iki kere ziyarette bulundum ve derdimizi arz ettim. En kısa zamanda çözümümüzü buldu. Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız başta Ahmet Aras olmak üzere Genel Müdürüm Yılmaz, Genel Müdür Yardımcım Nuri, Milas MUSKİ Şube Müdürüm Çetin Bey. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum köyüm ve şahsım adına. Sorunlarımız bitiyor. Susuzluk sorunlarımız bitecek.